Aldım aldım aldım. Arkadaşlar bakın. Heybetli, çok büyük, çok iri. Şuna bak. Ay, çok güzel. Çok büyük bir yılan. Şuna bakın arkadaşlar. Of of of. Hakikaten çok büyük yani. Şöyle bakarsanız. Oo, tam bir kulaç. Bakın tam bir kulaç. Çok büyük. Çok heybetli fakat şöyle bir şey gördüm. Şöyle gelin. Şöyle gelin. Şöyle çekelim. Bakın şuradan çok ağır bir darbe almış. Yaklaşsana biraz. Yaklaş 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 yaklaş. Şuradan bir darbe almış. Fakat şurasını çalıştırıyor gerisini ama şuradan döndürüyor mu? Döndürüyor ya. Sanırım şurada ya bir şeye çarpmış ya bir ezilme olmuş. Bakın ama taze bir yara değil. Ya, ama şöyle söyleyeyim. Yani bugünlük bir yara değil fakat yani bu yıl olmuş, yeni olmuş. Belki 3-5 günlük bir yarası var. Evet. Yaşar mı? Yaşar. Çünkü neden? Havalar çok serin. Çok soğuk. Enfeksiyon kapma olayı olmaz diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar çok heybetli bir yılan. Küçük bir yılan değil. Şöyle şöyle tutmak istiyorum. Bir dakika. Biraz geride dur. Şöyle yavaşça salıyorum. Arkadaşlar çok heybetli bir yılan. Hı. Bakın. Çok büyük, çok büyük ve heybetli bir yılan. Şöyle sen de oturur musun? Yılanı ilk gerçekten yani baba yiğit yılanını bu şekilde bulmuş olduk. Yani yine tarladayız. Yine kazma çapa işlerimiz var. Şurada tahmin ettim ama çünkü hava kapalı bir hava var. Şöyle biraz da rüzgar esiyor. Dedim bu yılanlar şu anda güneşlenmeye ihtiyacı var. Eğer çıktılarsa şuradaki dedim çöplerin içinde bulabilirim. Tam da uzanmış. Girerken yakaladık. Çok güzel bir, yaklaş biraz daha. Bözyörük arkadaşlar. Çok yaklaşma. Eline vurabilir. Vurmasın. Çok güzel bir bözyörük arkadaşlar. Bakın. Şu an kastı kendini. Bizi tanımaya çalışıyor. Yalnız dediğim gibi buna ya bir şeyin ya şöyle bir şey de olabilir diye tahmin ediyorum. Şimdi sürüm zamanı. Yani çiftçiler tarlada çalışıyor. Otların içinden makineler geçiyor. Şöyle bakarsak birkaç yerinde de şurada da ve şurada da ve şurada da görülüyor. Hafif hafif izler. Belki bir tarım aletinin üzerinden geçmiş olabilir. Yani şu anda çok sıcak olmadığı için evlere veya bahçelere veya yani damlara, ahırlara yaklaştığını düşünmüyorum. O yüzden tehlikeli bir şey başına hani insanlar tarafından bir şey gelmemiştir. Belki büyük ihtimalle tarım aleti üzerinden geçmiştir. Bözyörükleri biliyoruz arkadaşlar. Daha önce de çekimlerini yapmıştık. Zararsız yılanlar, tarım dostu yılanlar. Biraz Bana verirsen biraz detay çekelim, görünümünü çekelim, detayını çekelim. Sonra güzelce salalım. Bakın. Şöyle. Bakın şöyle pullarını göstereyim. Kafa yapısı. Yaklaşalım. İlk soruyu ben sorayım. Büyük ihtimal böyle bir merak olacak. Yani soruların içinde en çok sorulan bu yılan yaşar mı? Çünkü yarası olduğu için ilk akla gelen hani öleceği düşünülecek. Ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şimdi mevsim geçişleri, tam mevsim geçişlerindeyiz. Yani yağmurlu ve soğuk havalar olduğu için büyük ihtimal bu yara hiç enfeksiyon kapmadan geçecek diye düşünüyorum.
Bakın.
Yüz ifadesini çok beğeniyorum. Bakın o kadar güzel yaratılmış ki. Harika donanımı var. Burnunun üstünde reseptörleri var. Ve koruyucu pulları var yüzünde. Bu pullar çok sağlam. Bakın benim küçük bir titreşimimi bile algılıyor yani. O kadar hassas bir durumda. Harika bir baş yapısı var. Yılanların dilleri çatallı. Oluklu kertenkeleler de daha böyle yayvansı, böyle kaşığımsı ama yine uçlarında sivrilikler olan bir yapısı var oluklu kertenkelelerin. Ama yani kertenkele türlerinin, ama yılanların dilleri çatallı arkadaşlar. Evet. Şöyle güzel bir ve heybetli bir Bozyörük yılanını çekmiş olalım. Bakın görünümü böyle. Alt görünümünü göstereyim az bir şeyi. Bakın. Bakın şurada da küçük bir yaraları var. Büyük ihtimal dediğim gibi tarım aletinin altında kalmış olabilir diye düşünüyorum. Çünkü bu zamanda her tarafta aktif bir şekilde tarım, zirai mücadele yapıyor. Ot mücadelesi. Bakın yarasını göstereyim. Böyle bir yarası var. Biraz kapanmış. Ama zannedersem onun için bir sıkıntı değil. Şöyle yavaşça salalım. Evet. Bakın görüntüsü çok heybetli.
Ya sıkıntısız bir şekilde gidiyor yani. Orası onun için bir engel değil diye düşünüyorum. Tarlaya doğru gitmeseydi iyiydi. Neyse. Gitsin, o yine yeri değiştirecektir biz buraya gelene kadar. Çok sakinmiş ya. Ben daha hırçın bir şey bekliyordum. Sakin bir yılanmış. Evet, kuyruğun arkasında hareket ettiriyor, görüyorsunuz. Yani bu da rahat, gerçekten heybetli. Arkadaşlar. Gerçekten heybetli. Çok büyük bir yılanmış. Bak yine aynı bölgeye doğru gidiyor. Ya süper, bu şeyden çok yani etkileniyorum. Yani hayvan şu gidiş, yani kim görse çekinir. Ürker yani. Bakın. Bak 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 bak. Ben şimdi takip ettiğim için bana bir uyarı yaptı. Şurayı tercih etti. Evet. Bu şekilde. Arkadaşlar şöyle şu erik ağacının altına girdi. Otlu yere girdi. Çok yaklaşık 1-2 adımlık mesafede, yani o eskiden olduğu bölgede 1-2 adımlık mesafede bir alana girdi. Yani yine aynı yeri bulacaktır. Bizim zaten işimiz çok. Biz buraya, yani bu bölgeye yaklaşana kadar belki akşam olacak. O yüzden rahatlıkla aynı yerine girecektir. Bu şekilde güzel, heybetli bir yılan bulmuş olduk. Yani gerçekten çok beğendim. Umarım yaşar. Çünkü neden çok beğendim? İri bir birey. Yani gerçekten deneyimli bir birey. Bakın fark ettiyseniz yani hiç saldırı ve agresif bir hareket yapmadı. Ne tıslama yaptı, ne bana karşı bir hamle yaptı. Sadece son anda giderken takip ettiğim için biraz öfkelendi. O kadar. Yani deneyimli bir yılan demek istiyorum. Yani biraz daha olgun. Yani gençler gibi agresif ve sinirli değil. Neyse, görüşmek üzere. Bu şekilde bir bözyörükle karşılaşmış olduk.